Selam. 7 gün Selam. Selam. Ben Melisa. 7 günlük detoks serisinin ilk dersine hoş geldin. Öncelikle eğer bir sıkıntı yaşamaman adına twistlerin ve burgularını aktif kullanacağımız bu derste blok desteği ya da kemer desteği alabilmeni, yanında bulundurabilmeni isteyeceğim. Ve nazikçe geldin, Sukhasana dediğimiz aslında bağdaşa doğru yerleştin. Şöyle. Gözlerini kapat. Derin bir nefes. Sakince nefesini ver. Cahil nefeslerini aktif al nefes ve ver. Yavaş yavaş gözlerini aralamaya başla. Ve aldığın derin bir nefesle sol kolunu yukarıya doğru kaldırdın. Sağ elini kalçanın arkasına doğru yerleştirdin. Sol elle tatlı bir şekilde sağ diz kapağından yakala. Birkaç derin nefes burada kal. Omurganı iyice döndürdüğüne emin ol. Ve tekrar gel merkeze. Bu sefer sağ kolunu nefesini al. Sol tarafa doğru tatlı bir twist. Omurganı dik tuttuğuna emin ol. Nefesi verirken derinleş. Tekrar gel merkeze. Sol kol yukarı, nefesi al. Ve ver nefes, sağ tarafa doğru twist. Tekrar al nefes. Ve ver nefes, sol taraf. Bütün belinin, omurganın döndüğüne emin ol. Ve yavaşça gel merkezine doğru tekrardan. Bu sefer ellerini göğüs kafesinin ortasına doğru getirdin ve sakince sadece core bölgeni kullanarak burada nefesi alıyorum, sağa döndüm, verdim, sol. Al nefes, ver. Son 2, 1 ve yavaşça gel merkezine doğru. Şöyle birkaç derin nefes kal. Gözlerini kapatabilirsin. Belki biraz baş dönmesi olabilir. Derin bir nefes.
Ve yavaş yavaş. Bacaklarımı ileriye doğru uzattım. Nazikçe sağ dizimi büktüm. Sol diz kapağımın dışına. Al nefes. Sol kol yukarıya. Sol dirseğim sağ dizimin dışına doğru geldi. Omurgayı çevir. İki nefes daha kal. Ve tekrar geldin merkeze. Bu sefer tam tersi. Sol dizimi büktüm. Sağ ayağımın dışına doğru bastım. Sol el geride. Kaldır sağ kolu. Tatlı bir twist. Omurgayı dikleştirerek dönmeye çalış. Ve yavaşça gel merkezine. Nazikçe ayaklarını topladın. Aşağı bakan köpeğe doğru yavaş yavaş yerleşmeye başla. Şöyle kuyruk sokumunu yukarıya doğru kaldır. Dizlerini şöyle minik minik bük. İyice yerleş poza. Ve sakince sağ elinle sol ayak bileğinden yakala. Kendini aşağıya doğru çek. Göğüs kafesini birazcık çevir. Tekrar gel merkezine. Şimdi sol elle sağ el bileğinden tut. Çevir elini. Ve yavaş yavaş ellerinle geriye doğru yürümeye başladın. Burada hafifçe, nazikçe sol dizini büktün. Yavaş yavaş sol el yerde, sağ kol yukarıya doğru kaldır. Elini belinin arkasına doğru dola, kalça kırışığından ve gerdirebildiğin kadar sol bacağı da sırtı uzatmaya devam ederek gerdir. Ve yavaşça gel merkeze, Ardha Hanuman, Ardha Uttanasana, bakışlarını karşıya doğru al. Nefesi verirken sağ dizi büktüm bu sefer. Sağ el yerde, sol kanat yukarıda, belimin arkasından dolandı. Omuzları geriye çektim. Ve yavaşça gerdirebiliyorsan sağ bacağı burada gerdirmeye çalış sırtı korurken. Tekrar. Yavaşça yarım yol açıl ve yavaş yavaş ellerini bas. Aşağı bakan köpek. Nefesini al. Sağ bacağı yukarıya doğru kaldır. Sağ dizi sol dirseğe doğru çek. Tekrar. Geriye 3 bacak. Al nefes verirken öne. Çapraz diz, çapraz dirsek tekrar. Kaldır. Son kez. Diz dirsek. Çapraz. Gel tekrardan. Sağ bacağını yukarıya doğru iyice uzat. Sağ ayağını getirdin. Sağ elinin dışına doğru yerleştirdin. Savaşçı bir için. Kollarını yukarıya doğru uzattın. Kalça kemiklerimin ikisi de yukarıya doğru. Bakışlarım karşıya. Kollar yukarıya doğru uzamaya devam ediyor. Ellerini beline doğru al.
Derin bir nefes. Ve şimdi yavaşça sol kolunu ileriye doğru uzattığına emin ol. Omuz hizasında ileriye doğru uzatıyorum. Salmıyorum kolumu. Sağ elim belde. Nefesi aldım. Yavaş yavaş sağ elimi sol kalçaya doğru götürmeye çalışıyorum. Sol kolu yukarıya doğru kaldırıyorum. Eğer kendini rahat hissediyorsan sol elini birazcık daha şöyle sağ kalçanla yakalayarak döndürmeye çalış. Birkaç nefes. Son 5, 4, 3, 2, tekrar kaldır kollarını yukarıya. Nefesi aldım verirken sol adımını getir öne. Utkatasana sandalyeye doğru. Ellerini göğüs kafesinin ortasına doğru yerleştir. Karnı içeriye doğru topla ve yavaşça sol dirseğini sağ dizinin dışına doğru taktın. Paravitra Utkatasana'dayım. Göğüs iyice çevir. Ellerin göğüs kafesinin hizasında değil, ellerinin hizasına göğsünü getirmeye çalış. 2, 1. Tekrardan merkeze doğru gel. Nefesini al. Şimdi burada yavaşça kaldırdım kendimi. Sağ dizimi sol dirseğe değdirdim. Tekrardan indim sandalye. Sağ diz sol dirsek. Tekrar in sandalye. 5, 4, 3, 2, 1 ve tekrar sandalye. Bu sefer nazikçe tekrar sağ tarafa twist. 3 nefes. 2. Şimdi yavaşça sol ayağımı yerle teması kestim. Geriye doğru gönderdim. Paravitra High Lunge'dayım. Sırtını iyice geriye doğru verdiğine emin ol. Omurganı ittir. Kollarını T şeklinde yanlara doğru aç. Ve çok yavaş üst gövdeyi yükselt. Arka bacak high lunge'da. Gövdeni çevirebildiğin kadar sağa doğru çevir. 2 nefes.
1. Kaldır sağ elini yukarıya doğru. Eller göğüs kafesinin ortasına doğru gelsin. Nefesini al. 3 nefes. Nefesini al. Tekrardan sol dirseğini sağ dizin dışına doğru tak. Kolları T şeklinde aç. Nefesini tekrardan aldın. Eğer burada ellerin yere değmiyorsa blok desteği alabilirsin elinin altına. Bakışlarını yukarıya doğru. Bir nefes daha. Şimdi hafifçe elini ileriye doğru götür. Arka ayağı yerden kaldırdın. Ups. Başım döndü. Evet. Kaldır yukarıya. Sen bana aldırma. <laughs> 2, 1. Yavaşça tekrar ayağını yere doğru bıraktın. Nazikçe öndeki bacağı düzelt, piramit. Birkaç derin nefes. Yavaşça bas ellerini aşağı bakan köpeğe doğru tekrar yerleş. Sol bacağı kaldır yukarıya doğru. Sol diz, sağ dirsek. 3. Yüksel, al nefes. Ver. Diz dirsek. Al nefes, yüksel. Ver. Bir daha tekrar. Al nefes, yüksel. Çek dizini karnına. Ve yavaşça öne doğru bıraktın. Savaşçı bir için yükseltin kollarını. Nefesi al, verirken ellerini beline doğru getir. Kalça kemiklerinin ikisinin de tam karşıya doğru baktığına emin ol. Ve hazır hissettiğinde sağ kolunu ileriye doğru, yukarıya doğru kaldır. Ve nazikçe sol elini belinin arkasında getir. Ve tatlı bir twist'e gir. Birkaç nefes. 4. İyice omurgamı döndürüyorum. Ellerimi çevirebildiğim kadar çevirdim. 2. 1. Tekrar. Yükselttim kolları. Arka adımımı da öne doğru getirdim. Sandalyeye doğru yerleştirdim. Eller göğüs kafesinde. Bu sefer sağ dirseğimi sol dizin dışına doğru taktım. Omurgayı çevirebildiğim kadar çevirdim.
Omurgan dik, sırtı uzat. Eller göğüs kafesiyle aynı hizada kalmaya çalışsın. Derin bir nefes daha. Son 5, 4, 3, 2, yüksel yukarıya sandalye. Ve şimdi sol diz, sağ dirsek. Çev diz. Tekrar sol dirsek, sağ diz. 5, 4, 3, 2, 1. Değdir. Tekrar sandalye. Al nefes. Tekrar Paravitra Utkatasana. Döndür göğsü sola. Biliyorum biraz challenge halinde. Hem karnını hem üst bacakları. Bir yandan burguyu derinleştirmeye çalışıyorum. Ve yavaşça sağ adımını hafiflet. Sağ ayağı geriye doğru gönder. Kolları T şeklinde yana aç. Sırtı geriye doğru yasla. Kollar iyice aktif. Omurgadaki derinliğini korumaya çalış burada. 3. Ve şimdi bu burguyu korurken yükselttin yukarıya doğru üst gövdeyi. Göğüs kafesini hala sola çevirmeye devam ediyorsun. 5, 4, 3, 2. Tekrar high lunge. Eller göğüs kafesinin ortasına doğru gelsin. Tekrardan döndür. Göğsünü sola doğru ve yavaşça tekrar tak dizi dirseğe, omurgayı çevir. Eller T şeklinde açılsın. Ve çok yavaşça bakışlarını ileriye doğru aldın. Sağ elini ileriye doğru götür. Sol bacak düz. Sağ bacağı düzelt. Beden güçlü. Aktif kullan dengeyi. 5 nefes. 4. Savaşçı 3 gibi Ardha Chandrasana'yı Paravitra halinde yapıyorum. 2, 1. Gönder ayağı geriye. Bas ellerini. Aşağı bakan köpek.
Nefesler sakin. Omurganı rahatlat. Şöyle bir sağ dizini bük, bir sol dizini bük. Nefesini al. Kalçayı iyice yukarıya, topukları yere doğru it. Şöyle bedenini arkaya rahatlat. Ve yavaşça plank. Ve koy dizlerini. Rahat bir oturuşa doğru yerleş. Bacaklarını ileriye doğru uzat. Ayaklarım kalça genişliğinde açık. Omurgam dik. Gerçekten şöyle kaba etine oturduğuna emin ol. Kenara doğru. Derin bir nefes al. Sırtın dik. Şimdi burada istediğim şey senden ayak parmak uçlarını flex'te tutman, kendine doğru çekmen yani. Dizlerini yere doğru itebildiğin kadar itmen. Ve buradan yavaşça sol elinle sağ ayağının üstünden yakala. Dirseğini yere bırakmaya çalış bacakların arasında. Nazikçe bunu tutmaya devam ederken sağ kol yukarıya doğru kaldırdın. Şimdi diyelim ki elin çok havada kalıyorsa, burada sıkıştığını hissediyorsan kemer alıp bu ayağına bağlayarak bu şekilde tutmaya devam edebilirsin. Baktın ki rahatsın. Tuttun elinle ayağını. Başını şöyle sağ koltuk altından geçirmeye çalış. Birkaç derin nefes. Çapraz elle ayağı tutarken esnemeye devam et. 3, 2, yavaşça doğrul. Şimdi aynı şeyi diğer taraf için yapacağım. Sağ elimle bu sefer sol ayağımın üstünden tuttum. Dirseğimi yere koymaya çalışıyorum. Ve yavaşça sol kolumla yakaladım ayağımı ve başımı geriye doğru iyice çevirerek. 3 nefes. Gel merkeze ve yavaş yavaş şöyle sırt üstü yat bakalım.
Sırt üstü yattığın yerde şöyle iki dizinle kendine doğru çek. Sarıl şöyle bir. Bel boşluğunu kapatır gibi. Ve yavaşça sol bacağını dümdüz uzat. Sağ diz hala kendine doğru çekili. Sol elinle sağ dizinden yakalayarak sol tarafa doğru devirmeye çalış. Tekrar. Gel merkezine, sağ bacağı rahat bıraktın. Şöyle omurgan, bedenin rahatlasın. Sol dizini kendine doğru çek. Ve yavaş yavaş sağ tarafa doğru bu sefer düşürdün. Omuzlarını yere itmeye devam et. 5 nefes. 4. Son bir nefes daha. Ve yavaşça gel merkezine. Bacaklarını uzat. Ve bedenini şavasana için bırakabilirsin. Pratiğe devam edecek olan arkadaşlarım, bir sonraki pratikte görüşmek dileğiyle.